Merhaba arkadaşlar. Bu uygulamamızda voltaj sabit iken akım değerinin değiştirilmesini deneyeceğiz. Uygulamada bir lamba ve bir fanımız söz konusu. Lamba sabit yanarken fanı push butonuyla yakıp söndüreceğiz. Bu arada akım değeri değişecek. Voltaj sabit kalacak. Şu an sisteme voltaj verdik. Voltaj artıyor. Akım da buna eşlik ediyor. Gördüğünüz üzere. Evet. Voltaj yirmi iki yirmi üç voltlar seviyesinde, akım sekiz nokta bir watt. Şu anda evet ve evet fan devreye girdi. İkinci yükümüz olan ve voltaj sabit kalırken akım değişti. Wattmetrede otuz wattı, otuz iki wattı gördü. Tekrar fanı kapattığımız zaman sekiz nokta dörde kadar wattmetremiz düştü. Voltajımız halen aynı. Şimdi yavaş yavaş voltajı da düşürüyoruz. Uygulama başarılı.